Biz niye zindanlara giriyoruz kardeşlerim? Gasptan dolayı değil, cinayetten dolayı değil, uyuşturucudan dolayı değil, hırsızlıktan dolayı değil. Onlar bize demokrat putperest olmamızı teklif ediyorlar, biz reddediyoruz. Onlar bize kabirperest putperest olmamızı teklif ediyorlar, biz reddediyoruz. Onlar bize kendileri gibi yaşamamızı, hayvan gibi sadece yiyip içip zevklerimizin peşinden koşmamızı, Allah'ı, niye yaratıldığımızı, nereye gittiğimizi unutmamızı istiyorlar. Biz hayır diyoruz. Bizi dinlemezseniz kralın hanımının dediği gibi sizi hapsedilenlerden kılarız diyorlar. Biz Allah'ın mülküyüz. Cennet karşılığında bu canları Allah'a satmışız. Dilerse bizi saraylara padişah yapsın, dilerse bizi zindanlara esir yapsın, dilerse bizi işkencelere, dilerse ölümlere düçar kılsın. Bu canlar cennet karşılığında Allah'a satılmıştır. Bu canlar cennet karşılığında Allah'a satılmıştır.